Kurtdereli heykeli önünde kameralarımıza takılan bir grup genç sokak müziği yapıyor. Balıkesir Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi'nde okuyan gençler gruplarının adına Lazca sağlam anlamına gelen Kevi ismini veriyorlar.
Diye düşünüyoruz ama.
Grubunuzun adı neydi?
Grup Kevi.
Kevi.
Lazca sağlam demek. Ben gitarda İbrahim, Kemal Santur'da, Zelişan flütte, Dursun da ritim. Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Kayada binsen götür, canım hey.
Grup üyeleri Balıkesir'de sokak müziğine olan ön yargıyı kırmak istediklerini söylüyorlar.
Bugün meydanda mü- müzik yapıyorsunuz.
Evet.
Hem yardımcısınız. Neler söyleyeceksiniz? Pek Balıkesir bu tür şeylere alışık değil de.
Balıkesir bir kültür kazandırmaya çalışıyoruz açıkçası. Yani sokak müziği, müziğin özü olduğu için.
İlgi nasıl peki? Oluyor mu?
İlgi şu an pek yok yani. Yalan söylüyorum. Yani ilgi epey az. Ama alışacak yani, yapacağız, çıkacağız. Denizin ortasında hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Mumyalar sofrasında hey canım hey.